Herkese merhaba değerli dostlar. Kaldığı oteli ifşa olan Sedat Peker'in bir sonraki hamlesi ortaya çıktı. Sedat Peker'in kaçış planına ilişkin bomba açıklamalar kafaları karıştırdı. Türkiye günlerdir organize suç örgütü liderliğinden hüküm giyen, yine aynı suçtan hakkında soruşturma açılan Sedat Peker'in YouTube'a yüklediği videoları konuşuyor. Sedat Peker'in Dubai'de devletin ilgili birimleri ve rakibi mafya örgütlerinin adamları tarafından devamlı olarak takip edildiği iddia edildi. Söz konusu otelin çatı katına kadar çıkıp oradan Dubai videoları ve fotoğrafları çekerek paylaşan kişiler Peker'e ensendeyiz mesajı verirken olayın büyümesi Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminde sıkıntı yarattı. Aydınlığın iddiasına göre Dubai'de istihbarat örgütleri savaşı yaşanırken mafya hesaplaşması da gündeme geldi. Yukarıdan gelen talimatla pazartesi günü Peker'in otelden ayrılmasının istendiği belirtildi. Peker'in can güvenliğinin tehlikeye girmesi sonrasında onu koruyan ekibin bir başka ülkeye götürme kararı aldığı kaydedildi. Ancak bu planında yattığı iddia edildi. Aydınlığın iddiasına göre olayların sıralanış şekli şöyle. Peker otelini değiştirince etrafındaki çember daraldı. Bu nedenle birkaç kez otel değiştirmek zorunda kaldı. Daha sonra da kaldığı bir otele içinde rakip mafya elemanlarının adamlarının da olduğu bir operasyon gerçekleştirildi. Peker ve ekibi bu operasyondan kurtulmayı başardı. Peker'i bir an önce Dubai dışına çıkarmaya çalışan istihbarat örgütünün Peker için bulduğu ülke Mısır'dı. Ancak bu hamleye karşı da bir operasyon hazırlığı olduğu öğrenildi. Peker'in uçağının yolda Irak'a indirme planı konusunda bilgi de gelince Peker ailesi ve on iki kişilik ekip Birleşik Arap Emirlikleri'nde farklı bir bölgeye geçiş yaptı. Bu arada Mossad'ın Peker'i Mısır'a geçirme planına ilk başta onay veren Mısır'ın kararını askıya aldığı ve beklemeye geçtiği ifade edildi. Neden Mısır sorusuna değerlendiren güvenlik uzmanları son dönemde Mısır-Türkiye ilişkilerinin yumuşadığını ve ilişkilerin normalleşmeye doğru ilerletildiğini hatırlatarak İsrail bu durumdan rahatsız. Peker'i Mısır'a götürürlerse iki ülke arasında yeni bir kriz çıkacak. Bir taşla iki kuş vurmayı planlıyorlar. Mossad Mısır'da etkindir. Hem Peker'i korur hem de iki ülke ilişkilerinin iyileşmesini önler. Apo Suriye'den çıkarılınca da aynı şeyleri yapmadılar mı? Kimin Türkiye ile arasını açmak istiyorlarsa oralarda gezdirdiler iddiasını dile getirdiler. Bu arada Ankara ve İstanbul'daki Mossad ekibinin gelişmeleri çok yakından takip ettiği ve Türkiye'de elde edilen bilgilerin anında Peker ve onu denetleyen ekibe Apple'ın özel sistemleri üzerinden iletildiği iddia edildi. Türkiye'ye karşı yürütülen Peker operasyonunun kritik isimlerinden B A ve M Y'nin yer değiştirdikleri öğrenildi. Daha önce Angora evlerinde kalan ve çok kritik bilgilere ulaşma becerisi olan bu kişilerin Bahçelievler semtinde özel bir ofise geçtikleri aktarıldı. Peker'i Mısır'a götürecek uçağın Irak'ta inişe zorlanacağı bilgisini Peker'e ve onu yöneten ekibe B A'nın bildirdiği de iddia edildi.